Arkadaşlar hepinize yeni bir Papers, Please videosundan selamlar. Ee, biliyorsunuz bundan önceki bölümde e, yaklaşık bir iki gün geri gitmiştik. Abi yok Yeşilli Sergio'ya mi neydi ismi tam olarak bilmiyorum ama o eleman ölmüştü. İşte karısıyla falan buluşacaktı, bir şeyler bir şeyler. Bu altta şu önceki videoya tıklayarak bu arada bir önceki videoya gidebilirsiniz. Ee, sömestr dolayısıyla o videoya üç bin beş yüz like'ın falan gelmesi böyle bir iki günde e, ona bağlıyorum yani. Çok teşekkür ederim. Normale göre bayağı fazla bir rakam. Ee, sanırım oyunun son günlerindeyiz artık. otuz birde falan otuz otuz bir gibi bitiyor diyorlar. Ee, bakalım hayırlısı. Bize nasıl bir sonla e, gelecek veyahut da karşımıza neler çıkacak gibisinden. Ee, fazla uzatmayıp devam ediyorum kankalar. <clears throat> Bu arada hani daha iki gün önce Papers, Please gelmişti. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Bir yani hemen aradan çıkartalım, en azından bitirelim. Sizin de kafanıza bir soru işareti kalmasın sömestr'dayken. O yüzden direkt çekeyim dedim. Ee, haberiniz olsun. Çocuk seri katili Birleşik Federasyon hapishanesine katıldı. Hmm. Oğlunu falan mı bizim alacak? Ne olacak? Bir şeyler olacak. yirmi bir Aralık. Gelsin bakalım. Bizim yeşilli şimdi kayboldu gitti. Müfettiş. Buyur yeğen. Epey zaman geçti. Evet. Dikkatlice okuyalım. Pek çok çalışanla konuşacağız. Yakında size de sıra gelecek. Bizzat ben geleceğim. Korkulacak bir şey yok. Tamam. İyi çalışın. Bütün devlet çalışanlarının hesapları incelenecektir. Gayri resmi gruplarda bağlantısı olan kişilerin gözaltına alınacaktır. Ee, incelemeniz yirmi dört Aralık tarihinde yapılacaktır. Kayıtlı bulunduğunuz yerden ayrılmayın. Devamı arsız yerlerin... Tamam. Tamam. Yerlilerin pasaportuna el koymaya devam edeceğim. Burada dursun da ne olur ne olmaz. Bunu kullanmıyoruz. Bununla bayıltıp öldürüyoruz. Sarı anahtar diğer elemanın verdiği gizemli kekonundu. Gelin bakalım. Oğlum adam bana benziyor lan. Saçlar uzun olsa aynı ben herhalde. Yok lan, çok salakça bu. Bu kadar da iğrenç değilim değil mi lan? Bence değilim. Dur şimdi. Konuşmayı da okuyamadım. Sadece ziyaret, on iki hafta kalacağım. Tamam. İyi güzel. E bir bokun eksik senin. Dur bakayım. Temel kurallar. Aynen.
Bunda bir şey hatalı sanırım. Geç verdiğine göre çocuk felci. Veri uyuşuyor. Connor, Strader tamam. Uyuşuyor. Bunda sıkıntı yok. Demek ki bunlar da doğru. Açığını bulduk ama yanlışı yoktu. Sen geçiyorsun yavrum. Tahmin yürütüyorum tabii fazla zaman kaybetmemek için. Dırırt dırırt yazmasa iyi. Ananı avradını. Geçersiz kimlik numarası ne ya? O kadar da demişti lan. Birisi yorumda. doksan like mı ne almıştı? Sattım yine ya. Sonradan verdiği şeylerde hata çıkıyor aynen. Geldi yine bizim gerizekalı. Heh. Çığırdan çıkıyor, belki senden uzaklaşmak istersin. Ya bu adamı ben kaç kere şey yapıyorum. Sen söyle. Oğlum adam sahte, sahte pasaport şeyi sunuyor bana. Bunu ben şimdi nasıl anlayacağım mesela? Abi bu bölüm şu anda benim için hiç iyi gitmiyor ya. Sahte pasaport belgesi sundu. Nasıl gözaltına aldıracağım? Buna tıklıyorum olmuyor kankalar. Tıklanmıyor ki buna. Bir sebep sunamıyorum anasını satayım. Nasıl bir saçmalık ya. Aktarma. bir altmış dört. Kafayı yiyeceğim sanırım. Ya geç git Allah'ını seversen ya. Seninle uğraşamayacağım. Ben bu adamı niye geçirdim ya? Ya adam bana pasaportunu istemsizce veriyor. Bu da bana ceza, ceza yazıyor. Sokarım böyle aşka ya. Ne bu abi? Ne yapıyorsunuz anasını satayım? Abi hiç istediğim gibi gitmiyor şu anda bu bölüm ya. Gün bitti, ben daha bir tane adam geçiremedim düzgün ya. Doğum kırk iki tamam. Bu doğru. Paradoks tamam tamam. Çocuk felçini geçirmiş. Niye ölmedin ki sen bu tiple? Niye yaşıyorsun yani?
Artık biri geçsin yani. Ağza bak, bu nasıl bir tip. Ceza yaz da bir çıkayım oyundan. Reset atayım bölüme. Heh. Alayım yavrum, alayım. Okey. Aktarma. Tamam, on dört gün güzel. bir yetmiş bir, seksen bir kilo. Birisi de bana şey demiş. Abi zaten sol tarafta bu yazıyor. Onu yazdığını biliyorsun kanka da. Böyle saçı maçı bazen birbirine giriyor. Onu ister istemez öyle yapıyorum. Bu uyuyor. Okey. Daniel, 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 Daniel. Antegre erkek. Tamam. Bu da doğru, o da doğru. Hiçbir sıkıntın yok senin ya. Problem çıkartma. Alayım evraklarını. Alayım güzelim. Tamam, geçiş yapacak. Bir iki gün kalacağım. Tamam. elli sekiz kilo. Boyu bir altmış mı? Bu ne oğlum ya? Tamam, çocuk felcini geçirmiş. Kıvırcık saç açıklama. Tamam, pasaport numaralarına bakıyorum. Onlar da doğru. Ee, isme bakıyorum. Onlar da doğru. Burada Obristan, Obristan. Kal kız. En büyük yanlışın yok. Doğumda mı bir yanlışlık var? Doğru. Hadi geç bakalım aslan parçası. Görmeyeyim seni bir daha buralarda. Oğlum ben o herifi geçirdiğim için inşallah sıkıntı olmaz ya. Artık başımdan gitsin dedim yani, istemedim. Aranan suçlulara da hiçbir zaman gelmiyor artık kaç bölümdür ya. Oscar, Oscar Carter, Carter Oscar. Burası doğru, tamam. kırk iki doğumlu, tamam. bir yetmiş dokuz, yetmiş kilo, tamam. bir yetmiş dokuz, güzel, veri uyuşuyor. Tetanos, okey, erkek, prodüs, tamam. Şunu alayım yavrum. Pasaportun nerede? Ebenin. Hadi git, zamanım yok zaten, hadi. Gel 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 gel. Anam tipe bak anasını satayım. E Aa, çocuk katili olan.
Seni seviyorum babacığım. Oğlum bu nasıl bir tip ya? Ziyaret on dört gün. Burada değil, tamam, aşı kartı. Uyuşuyor. Lans tamam. Ar Aha. Aha sıçtım. Ya buraya. Parmak izi. Ya ikinci ismi neden çıktı? Gözaltına alacaktım ya. Hadi bir tane daha gelsin. Gel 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 gel. Hoppa. Bu nasıl bir tip lan? Ziyaret edeceksin on dört gün et. Aferin sana. İsim uyuşuyor. Bu da uyuşuyor. kırk sekiz kilo bir altmış sekiz. Resim uyuşuyor. Çok kısa saç. Antegra. Noob Beniz isimler uyuşuyor. Kimlik numarası. Hadi geç git. İyi lan, ceza yemedik Allah'tan iki tane. Onlar da uyarı zaten. Baba rahat. Oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Eşin eski bir aile fotoğrafını buldu. Artık Obristan'a tek başına kaçabilirsin. Para da dayanmıyor kodumun ailesine ya. Kaçarsam hikaye biter. Öbür türlü de para kalmayacak. Bana... Oğlum benim yüz dolar nereye gitti ya? Poliçe yasa tas- tasarısını dur. Şehir birbirine girdi. yirmi dört Aralık tarihinde kayıtlı bulunduğunuz yerden ayrılmayın. Devamı. Duvara asın.
Belki de burası çok kötü değildir. Hayatın akışını içinde kontrol ettiyseniz ziyaret etmek iyi oluyor. Şu hastalığın garip şey denemeli. Bu duvarlarda yalnızca resim tabi. Ya ailemin fotoğrafı... Ne cezası ya? Sokarım cezasına. Sen mi zekisin ben mi? Gel bakayım. Dur. Hadi bakalım. Al videoyu da kapamıyorum. Bölüme bir daha giriyorum. Bir daha geleceksin. Asmayacağım. on beş cezayı da bakalım kim alıyor. Sokarım cezana. Sanki çok paramız var. Obristan'a kaçamadık anasını satayım. Gel bakalım. Gel. Gel gel. Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Bunu böyle koyayım. Böyle. Bunlar böyle. Bunu inceledik zaten. Aranan suçlar. Gel. Artık tabela falan yok diyor. Aile tablosunu kaldırdım. Kabul Bakanlığı itibar plaketi. Yetkinlik. Oğlum param yok. Sen bana ceza diyorsun. Abicim bir daha relog atıyorum. Hepsini kaldıracağım. Böyle iş mi olur ya? Ne tabelaymış? Niye battı geldi? Kontrol diye. Duvara bile bakmadan ceza yazıyor gidiyor. Belki Obristan'a kaçacağım. Kaldırıyorum bütün tabelaları falan. on beş ceza almış. Tabela mabela yokmuş. Gel bakayım. Tek zeki sensin anasını satayım. Allah tabelaları masada bile tutmayacağım. Sen gittikten sonra asarım. Gel bakayım Keko. Tipe bak ya. Hepsi elimde. Neye ceza yazacaksın şimdi?
Ananı avradını seni öldürürüm ya. İlla on beşi sokacaksın yani. Şimdi diyor ki tabelaları asmamışsın. Vay nenem ana. Ne alaka ya? Al bunu da asıyorum. Ailem lan o benim. Bunu da asıyorum anasını satayım. Hangi çok para var da. Bu kim? Bunu da as. Asmıyorum. Ben buna yardım etmeliyim abicim. Şu tipe yardım etmeliyim. Bana para gelsin. Yoksa bölüm G G olacak. Oh, hadi bakalım. Alayım evrakları. Hoş geldiniz. Tipine sokayım. Bu ne? Çocuk felci. Evet, veri uyuşuyor. Evet, evet. Mükemmel. Uzun kıvırcık saç. Nasıl uzun kıvırcık saç? Nasıl bu kadar emin ol? Parmak tipe bak. Ne alaka ya? Bir tane sorun çıktı ve onu da yaptık. Hadi çık git çık git. Seri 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 seri. Aha. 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 Dın dın dırını. Geçmeme izin ver yoksa pişman. Oğlum sen hayırdır? Çık dışarı çık. <laughs> Ya pasaporta el koyulmadı diyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Daha nasıl yapayım onu aynı anda ya? Oğlum oyunun boku çıktı ya. Yemek hizmeti, anan, baban, bu ne ya? on tane evrak ver. on tane. iki ay çalışma. Okey. Yemek hizmetleri. Belge sorun yok. Heh. Gel bakayım gel. Çık dışarı çık. Ne olur git ya.
Gözaltından da para alıyorduk değil mi lan? Alıyorduk. Sadece ziyaret on dört gün. Okey bebeğim. Duvardaki resmini beğendim. Bana ailemi hatırlattı. Tamam, bana para ver. Sadece onu söylemek için mi yani beni konuşturttun burada? elli bir kilo, bir altmış dokuz. Okey. Yine Mokoki. Mokoko. Dur bakayım. Ziyaret. Okey. Kategorisin. Bunlar uyuyor. İsimler uyuyor. Bir şey mi eksik lan sende? Yok değil. Ne demek? Sen de iyi bak. Görüşmek üzere. Geçersiz yaşanan şehir. Tabii canım, tabii. Tabii. Bir, bir o kalmıştı zaten. Bakmadım. Bir o kalmıştı, iyi oldu. Oyun bitsin istemiyorum ya. Ona da bakacağız artık. Ya şu karıyı göndermeyeydim iyiydi. Republia. Restoranı tamam, güzel. Republia, Maxime Casteng, Maxime Casteng. Uyuyor, uyuyor, uyuyor. Aa, uyumuyor. Oha, bir harfle değişmiş. Yuh. Göz lazım, göz. Yat aşağı. Allah belanı versin. Bu belgesine el koyamadım herhalde. İnşallah şeyli değildir ya. Bizim buralı. Memlekettense ceza yiyeceğiz. Aa. Hayır. Ananı avradını ya. Ya hocam ben onu daha nasıl tanıyayım ya? Kesin o bana ekstra para verecekti ya. Öf. Oyunun sonuna doğru ben yavaşça gidiyorum bence. Spoiler vermeyin bak bu videonun altında, tamam mı? Salın beni oynayayım yani.
Erkek. Bölge haritası Obristan. Tamam. Obristan çalışma iki ay. Çalışma altmış gün. Meslek süre sağlık uzmanı. İsimler uyuşuyor. Evet. Lan git. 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 Gerekli aşı eksik. Kafa kalmadı ya. Ya git geri zekalı. Ceza ye ye bir yer oldum. Çık git şuradan ya. Bu tam bir keko tipi var bunda ama. Oyunu kötü oynayışımdan dolayı şu anda satıyorum ha. kırk üçlü seksen iki seksen, pardon. Yanlış oldu. Dur. Tamam. B L M üç tamam. Çocuk tamam. O da güzel. Niko Niko Kinzet. Aa, tipler uyuşmuyor lan. Ameliyat sana geçirmiş. Sen ameliyat geçirmemişsin oğlum. Bu ne? Ah! Kusura bakmayın kankalar. Hadi git, param yok zaten. Git, param yok. Bittik. Bittik, para kalmadı. Kocamla yaşamaya geldim. Ay hoş geldin bu aptal ülkeye. Hux iki, Hux on iki, Hux on iki, R G S altı tamam. Koleçya, Koleçya, Roberta, Zuverana, Zuverana tamam. Roberta, Totenos, üç. Oo, wow.
Geçemem, veremem. Hayır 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 hayır. Ceza yiyecektik sonra yine. Bitti. Sıçtık. Bunlar orta. Abi şu an ben kaçmak istiyorum ya. Bak yiyecek ısınmaya vermesem tam parası kalıyor. Zaten bizimkilerin durumu orta. Obristan'a kaçarsam oyun bitecek. Öbür türlü ailemi bırakmayayım ya. Hikayenin içine etmeyelim. Obristan'a kaçarsam ne olacak? Ya kaçılış, kaçılabilecek bir durumum yok ki. Ben o diğer gerizekalıyla iş yapmadım aslında. Kaçmayayım bence. Ama yiyecekle ısınmaya boş boşuna vermeyeyim. Bizimkilerin durumu iyi zaten. sekizinci sınıfa taşınacağım bir de. Daha ucuz bir daire mevcut. Kira yirmi beş, ısınma on. E ne bokum aynı şey. Yiyecek yirmi beş. Şey, e, kira otuz beş, ısınma beş. Oha kırk veriyormuşum. Diyeceğim de bir fark yok yani. Orada bir şey. Uyku. Christine girişinin geleceği belirsiz. yirmi üç Aralık. Yarın kontrol var. Kabul Bakanlığı bu kontrol noktasının kapatılması ile ilgili tartışma... Ana. Ana. Tamamdır. Arkadaşlar, sanırım bundan sonra bizim bir bölümümüz daha var. Ee, bana spoiler vermeyin. Abi şöyle yapsan daha iyi olurdu deyin. Tamam mı? Hani sadece böyle yazın yazacaksanız. İzleyen herkese teşekkürler. Ee, bir önceki bölümde üç bin beş yüz dört bine yakın like gelmişti. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, Papers, Please severler bu videoyu paylaşıp kanalıma abone olup beni her türlü desteklersiniz. Ee, onun dışında <clears throat> zaten bir önceki videoyu da direkt başta o önceki video kutucuğuna tıklayarak gidebilirsiniz. Ee, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya yarın yine on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere.